Herkese selam. Bu videoda çok merak edilen konulardan biri olan 16 GB RAM ile 32 GB RAM'in arasında oyunlarda herhangi bir performans farkı var mı konusuna değineceğiz ve testleri canlı şekilde videoda göstereceğiz. Çok fazla RAM çok daha iyi oyun performansı diye düşünen bazı arkadaşlar var. Biz de 16 GB ve 32 GB RAM'i birçok oyunda canlı şekilde test ettik ve performansı gözler önüne serdik. Test sistemimiz R7 3700X işlemci, MSI X570 Godlike anakart, MSI RX 5700 ekran kartı, XPG Spectrix D60G 2x8 16 GB ve XPG Spectrix D41 2x8 16 GB 3600 MHz CL18 RAM, XPG Gammix S50 1 TB PCI 4 M.2 SSD ve Seagate FireCuda 520 2 TB PCI 4 M.2 SSD ile Corsair RM850 850 Watt güç kaynağından oluşmakta. Evet, şimdi oyun testlerimize bakalım ve fark gerçekten o arkadaşların düşündüğü kadar büyük mü? Yoksa bu düşünce sadece bir varsayımdan mı ibaret? Şimdi canlı şekilde bu durumu hep birlikte izleyelim.
Evet, oyun testlerini izledik ve sonuçları hep birlikte gördük. Genel olarak 16 GB RAM ile 32 GB RAM arasında oyun performansınızı etkileyecek hiçbir fark neredeyse yok gördüğünüz gibi. Anlık olarak sahneye göre FPS değişimleri olabiliyor ama binde bir ve ortalama FPS'ye baktığınızda zaten fark olmadığını net şekilde görebileceksiniz. Bu videoyu yapmaktaki en büyük amacım aslında şuydu. Hep ilk etapta RAM'i çok fazla almak isteyen arkadaşlar olabiliyor. Bu yüzden biraz gereksiz paralar harcayabiliyorlar. Mesela daha iyi bir işlemci ya da daha iyi bir ekran kartı alabilecekken gidip tüm parayı RAM'e yatıran arkadaşlar var. Hep dediğim gibi RAM sisteme sonradan çok kolay bir şekilde eklenebilir. Ama alırken önce ekran kartı ve işlemcinizi sağlam tutmaya bakın. Gerisini zaten bütçe oluştukça yaparsınız. İşte bu videoda bu dediğimizin ispatı oldu. Tabii şu da var. Biz sadece oyun için sistem toplayan arkadaşlardan bahsediyoruz ama program odaklı sistem kullanan arkadaşlar için elbette fazla RAM'in avantajları büyük. Yani iş odaklı sistem kullanacak arkadaşlar için RAM elbette önemli. Ama bu programlarda işlemci ve GPU'nun da önemi var. Bunu unutmamak lazım. Yani söylediklerimiz bir bakıma iş odaklı sistem toplayacaklar için de geçerli. Ama oyun sistemi toplayacaklar için daha fazla geçerli. Onu belirtelim. Oyun bilgisayarı toplayacakları şunu net şekilde söyleyelim. Şu an 16 GB RAM sınırını aşan oyun sayısı yok denecek kadar az. Yani sırf oyun için 64 GB RAM'li, 128 GB RAM'li sistem toplayan arkadaşlar sadece sokağa para atmaktalar ya da paraları kendilerine çok fazla geliyor, harcayacak yer bulamıyorlar. Oyun için 16 GB bile çok yeterliyken 32 GB RAM'in üstüne çıkmak sadece saçmalıktan ibaret. Oyunlar 32 GB RAM sınırına ulaşana kadar <laughs> zaten DDR5 RAM'ler çıkacak. Durumun farkında olmayan arkadaşlar için bunu önemli tekrar belirtmek istiyorum. Ama 8 GB sınırında kaldıysanız mutlaka artık sistemi 16 GB RAM yapmaya bakın. Sistemi ilk toplarken mutlaka 32 GB RAM almalıyım düşüncesi olan arkadaşlar için faydalı bir video olduğunu düşünüyorum. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın, hoşça kalın.